Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Bugün karşınızda Streamer Life Simulator var. Cheesecake Dev'den hiç de yabancı olmadığımız, bundan önce de defalarca başka oyunlarını oynadığımız yapımcıdan bahsediyoruz. Onların yayıncılık oyunu. Deneyeceğiz, göz atacağız. Dün çıktı, dün mü? İki gün önce çıktı galiba. Bir yirmi birinde çıkacaktı. Sonra bir an yirmi sekizine ertelediler. Şu an baktım çıkmış vaziyette. Normal fiyatı otuz iki T L. yirmi sekizine kadar promosyonlu yüzde on beş indirimli yirmi yedi nokta yirmi kuruşa satılıyormuş, haberiniz olsun. Oyunda hemen dil desteği var mı ona bir bakalım. Ulan arayüzü hep mi aynı olur abi ya, hep mi aynı olur şu arayüz. Şu sesi biraz kısayım da şu arayüz hep mi aynı olur? Abi sen şunu başımızı belaya sokma, kayıtta sıkıntı olmasın. Sen şunu altmışa çek. Yani yine bir yarım yamalak tam olmamış bir şeymiş gibi geliyor ama baş... Allah belanı. <laughs> Baş... Hayır. Rastgele de bir seçenek sunar insan. Niye başım dönüyor benim? Ben kadın yancı olacağım ya. Çok izleniyor abi kadınlar. Dur bir dakika. Ya kafası mı güzel? Aa bir dakika dur. Ben uçak simülasyonundan sandım. Yoke sistemden. O da bağlıydı çünkü ama yok ondan değilmiş yani. Ondan dolayı değilmiş. Seç kız karakter kardeşim. Yapıştır. E, dünyanın en güzel kadın yayıncısını yapacağım şimdi. <laughs> Ha? <laughs> Kulaklar. <laughs> Uçuyorum. Oh, tamam uçuyorum. <laughs> Ay gözler. Yes, tam bir elf kadını değil miyim ya? Yok, gözler kalbin aynasıdır. Hangi kalbin? <laughs> Her güldüğümde, her gördüğümde gülmek için <laughs> karakter istiyorum ben. Oha, yok artık. <laughs> Ne yaptım lan? Dudak önemli, dudak önemli. Burnun nefes alacağım.
Aynısı lan. Tamam, nefes alsın. Abi uzaylı da yap. Ne, ne nasıl bir oyun bu? Allah aşkına nasıl bir oyun bu? Omuz geniş olsun. Döveriz birilerini. <laughs> Ay. Oo, en önemli şeyi yapmışlar. <laughs> Halterci falan mıyım ben ya? <laughs> Of ya. Ön kolu. Ha. <laughs> Daha şeki var. Aa, giysisi de var daha. Gömlek olur mu ha? Dekolte ver. <laughs> At kuyruğuna bak. <laughs> Ay. Yok yok, bu süper oldu. Sakal. Olur mu pantolon ya? Kısa bir şey yok mu? Oho, ayakkabıya bak sen. Ayakkabının da rengi değişmiyor yalnız. Ne altsa. Tamam, cilt rengiymiş o. Okey. Devam et. Yes, başlıyoruz. Sonunda Streamer Life Simulator. İlk kurulum biraz daha uzun sürebilir. Streamer Life is a developed by Be If you car rolled over the gasoline run out unexpected. Günaydın. Her yayıncının bir köpeği, kedisi bir şeyler oluyormuş galiba. Onu mu anımsatıyor bu? Telefon. Armut. Tamam. Yeter lan, yeter. Hemen bir e-postamı kontrol edeyim. E-posta var diyordu. Mossi sen misin? Mossi'nin köpeği. Ulan Mos Mossi sandım. Biz de Maria Mossi'si diyoruz bazen. Sevimli bir isim gibi böyle. Konuşayım. Ee, Mossi'yi telefondan arayacağım galiba. Bana öyle geliyor nedense, bilmiyorum da. Telefondan... Mo- İnsanlar nerede kardeşim? Çok yakında geliştiriliyor. Abi.
Bu açıp kapanıyor. Arayüzde aynı. Neyse bilgisayardan mı konuşuyorum bilmiyorum da. Seni sevemiyor muyum Colt? Sesler ne kadar... Ne oluyor lan? Lan aynı oyunu birkaç oyunu birleştirip yeni oyun yapıyorlar. Bu kim abi? Ben nasıl bir evdeyim? Sen kimsin? Sen misin Mosi? Silah sesleri burada ne işin var? Ne işin var? Ha silah sesi. Okey sorularmış bunlar. Bazı silah seslerini duydum. Silahta kurşun olmadığını sandım. Sen mi sıktın? İkinci atış peki? Onu neden sıktın? Hoşuna mı gitti sesi? O mermi uyanman içindi. Ha peki alarmım vardı ama sağ ol. Bilgisayar ne ayak kapıda? Bilgisayar kapının önünde şimdi... Niye böyle abi? Bilgisayar parçalarını arabanın bagajına koy. Neden ki? Abi nasıl <laughs> Allah aşkına böyle bir evde nasıl internet olabilir? Elinize almak için. Peki ellerine vermek için onun tuşu var mı? Oo Volga. Aa, yes. sekiz yüz on dört dolarım var benim bu arada. Ha, bagaj animasyonu yokmuş. Ben acaba dedim de basamadım mı diye. Monitör bayağı L C D, L E D. Basıp çek at şeklinde değil de daha farklı çalışıyor. Anakartım. Birkaç bir şey alamıyorum galiba elime aynen. Yani anakartta da alabilmem gerekiyor sonuçta ama. Neyse sen bilirsin. O süre geçmeden elimdekini de bırakamıyorum. Bütün parçaları koymam gerekiyor galiba. Ha, sırt çantasından güya çıkarıyor. Onun zamanıymış o. Peki. Direkt mouse'la alıyormuşum gibi oluyor ama. Önce üstüne tıklıyoruz. Sonra süreyi bekliyoruz ve yapıştırıyoruz. Peki çöp kutusundan bir şeyler aramamız yok mu be? İkinci eli boş ama boş. Tek tek her şeyi taşıyacağım. Çünkü ben işsizim. Bari sırt çantasına birkaç tane atsa. Slotu var sonuçta. Elinize almak için tuşa basın. Çantayı koymak için basılı tutun. My bad kardeşim, my bad. Ben elime alıp gidiyordum. Niye hala da çantadan alıyor o zaman? Okey, oluyormuş abi. Toplu da alabiliyormuşuz. Ve böylece elde olmayınca direkt çantadan atması daha kolaymış. Ee, eve git. Ben, aa, ben misafirlikteyim. Misafir çocuğuyum.
Ne gelişmiş ne değişmiş. Hiçbir şey. Araba değişmiş, yol iyileşmiş. O kadar bundan önceki oyunlarına. Border Officer hatırladınız mı? Onlar yes. Allah'ım kolum kırıldı. Bileğimi kırdım. Yayıncılık hayatım başlamadan bitti. O yüze çıktım. Bas kardeşim bas. yüz on. Bas. Ufak bir yanlıyor gibi. Aha yüz yirmi. Dalinolima yüz otuz. Benim evim şurası değil mi? Kestir kardeşim. Allah nereye gel? Burası neresi burası? Zombieland falan mı ya? <laughs> Allah kaldım galiba. <laughs> Bir yerlere soktum arabayı ama. <laughs> Ya istesen yapamazsın diye bile diyorum da. Neyse evim de şurasıymış. Tamam dur. Orayı park edeceğiz. Belki de geçmiyor oradan. Selamünaleyküm komşular. What kind of shit is that? Bu kafa bayağı parlak. Ablaymış bir de. Şu araba kimin lan? Mahallenin havalı çocuğu mu? Üf, sırt çantama hem monitör hem kasayı koyabiliyorum. Daha ne olsun? Bu ne peki? Hiçbir şey. Okey. Geldim. Bilgisayarınızı kurun ve çalıştırın. Blender web sitesine kaydolun. Telefonu aç. Yukarı ok tuş haritaları uygulamasından birinci evin işaretini kaldır diyor. Ee, poster. Benim yayın, yayın odam neresi olsun? Neresi daha? Şurası. Şuradan baksam yeşilliği görüyorum da o güzel olacaktı. Yoksa istediğim her odayı yapı. Burası çok dar gibi geldi bana. Komşu da rahatsız eder camla. Ben buraya koyayım abi bunu. Heh. Sen şöyle dur. Bu yatak yatak odası mı burası? Tamam, ben yatak odası ee, şuraya koymak istiyorum. Ben burada yatacağım. Kime ne? Şu masayı bir alayım. Ben ofisin burasını yapmak istiyorum. İlle de dayamaz, dayamam gerekiyor değil mi onu? Bu ne lan? Bu raf gibi bir şey galiba. Aynen raf, raf gibiymiş. Tamam, bunu da buraya koyalım. Bu da benim <laughs> oyuncu koltuğum. <laughs> Pekala. Şimdi, şimdi, şimdi. Çantamı alalım.
Eline alması çantasının. Bilgisayar nasıl kuracağım? Bu ne ki? Ekran kartım galiba bu. Dur ben önce şunu bir çıkarayım. Hatta önce kasayı çıkarayım. Onu da ters koydum. Durumları incelemek için değil. Önce dur. Ha bak hepsini alıp içine koyacakmışım. Şunu bir basılı tutayım. Arabadan da hatta bunları koyayım, sonra geri kalanlarını direkt alırım. Şimdi elimdeki G T X tamam, G P U'muz. Display card iki tane slot var. Herhalde bunu böyle koyuyoruz. Aynen, bu neymiş? Motherboard anakartımız. Mainboard diye koymuşlar. Neden bilmiyorum. Bunu da buraya koyduk. Ee, monitör, RAM'ler burada. Monitör ayrı olacak herhalde. Aynen. Monitör bir koyayım ben. Ben daha farklı bekliyordum bu oyunu bu arada da. Bayağı şey düz olmuş birazcık. Bir ufak geliştirirler ederler. Daha güzel olur diyordum. Bizim Streamers Life Türk yapımı oyun bile çok daha hoştu. Ama tabii sunduğu artılar eksiler bakacağız bu oyunda da nasılmış, ne varmış ne yokmuş. Ee, klavye mouse değil, önce bir kasayı doldurayım. Bunu da elime alayım. Hepsini alabiliyorum herhalde değil mi? Aynen. Nice nice nice. Hiçbir şey kalmadı. Güzel. Mekanik klavye bile değil. Fakir. Şu kısım birazcık saçma geldi bana. Yani zaman alıyor. Saçma değil tabi de. Mantıklı. Kasam da ters çalışsın. Direkt alıp oraya koyamıyorum galiba. Ha, koyabiliyorum. Aa, bu RAM sanırsam değil mi? Yes. Ben boş boş da bekliyormuşum. Ee, tamam, bilgisayarımı kurdum. Çalıştıracağım şimdi ama çalıştırmadan önce şunu bir komple alıp ters döndüreyim mi? Bir düzgün koyalım. Haydi. Tamam, ters çalışsın o zaman. Hangi bileşen? Aa. Hangi bileşen eksik lan? Tuvaletin mi var? Aa, kakam var. Tuval- tuvalet nerede lan bu evde? Hii. Tuvalet yok. Yere bırakıyorum deme sakın. Tuvalet yok mu? <laughs> İmdat.
Sıç şuraya sıç. Çabuk, nasıl bırakıyorsun? Nasıl bırakıyorsun kızım? Temizlik, tuvalet. Zart diye salıver şurada ya. Kimse yok, çaktırma. Nerede kontroller? Basarak, ha okey. Ama nasıl sıçtım? Her otomatik salacak herhalde ya. Tamam. Koltuğum. Nasıl çıkıyorum ben bu? Salın beni. Aga beni salın. Aga. Ha Q. Q tamam. Al sana koltuk. Oldu mu? Olmu. Olmuş tamam. Şimdi kurduk ve çalıştırdık. Çalışıyor mu? Şu an çalışıyor sanki. Ha, güzel. Şükür. <laughs> Eski. Hoş geldiniz. <laughs> Hızını göstermek için yapmışlar herhalde. Bu taksi taksi gidiyor normalde ama. <laughs> Aa, pekala. You are not in my type. Peki. Şimdi Blender web sitesi neredeymiş o? Blender web sitesini buradan bulurum diye düşünüyorum. Deep web falan var. Neler var? Oo. Zornhub mı? Tövbe yarabbi. Aa, çok eğleneceğiz gibi duruyor. Blender nerede? Heh, Blender. Tamam. Kaydolacağız. İnternetim nerede benim? Nereden alıyorum bu bağlantıyı şu anda? Onu da bilmiyoruz. Şu anda yayın izliyor. Aa, aha, oturum aç, kayıt ol. Yap, yapıştır koltuğa. Enter your nickname. Aa, buldum. <laughs> Buldum lan. Buldum. L S kırk dokuz. Basılı tutuyor parmağım. Tamamla. Tebrikler, hemen kayıt olduk. Okey, telefonu aç, yukarı ok tuşu haritalar uygulamasından birinci evin işaretini kaldır. Okey. <laughs> Umarım çok dikkat çekmez. Tamamen espri amaçlıdır. Bunu biz R P'de yapıyorduk. Başka bir şey yapmıyoruz. Haritayı büyütmek için tıkla, oku kaldırma işi. Nasıl kaldırıyorum ben bunu? Şu. Okey. Evet. O P S programlı uygulama web sitesine indirin. Zamazor. O P S program uygulamalar web sitesinden. O P S uygulamalar web sitesi ne?
Beynim durdu. Uygulamalar. Apps. Okey. Çabuk yüklen ya. Nasıl internetim var benim? Aha, O P S. Steam'i de indir. Spotify'da indir. Yarın sırası bağış ve abonelikleri görebileceğiniz bu. İndir. Hepsini indir. Ama sonra istemez umarım o görevler. Ben şu an indirdim de. Baga sokarım direkt. Crypto Miner var. V P N var. Güzel. Ee, Zornhub için kesin V P N lazımdır. Merak etmedim değil. Zamazor web sitesinden bir mikrofon satın al. Okey. Onlar iniyor herhalde inşallah. İniyor değil mi? Ee, Zamazor. Zamazor. Yes. Çıktım diye inmeme durumu var mıdır? Bilgisayar masası, fare, işlemci, ekran kartı, RAM, dört, kulaklık, mikrofon. Oha, benim sekiz yüz dolar param var ya. Aha, acıktık da. Ben ucuz dandik bir şeyden başlamam lazım. Ama kalitesi iyi olan ucuz bir şeyden tabii. Kalitesi kötü olanını yapmayalım. Yemek falan bir şeyler alıyor muyum, ediyor muyum? Ekonomi var herhalde. Yemek zorundayım. Yemeği ver kızım, idare et. Ulan yüz seksen beşe de bir yıldız. Ben doksan yediye alıyorum. En ucuzu bu galiba. <clears throat> Yani ben acilen karnımı doyurmam lazım. Nasıl olacak o iş? Birinin yemek dilen çöp çöp kutusunu kurcalasam. Karıştır. Ya bu nedir kardeşim ya? Satarım. Para. Yemek var mı ablacığım? Yemek. Nereden yemek bulacağım? Havaya bak. O, O P S iniyormuş, güzel. Neredeyiz lan? Bakkal yok mu? <laughs> Allah aşkına bir bakkal göstersin. Aha. Bu asker bu yiyecek satmaz. Anlaşıldı. Aha, market. Kafe. Ablacığım selamünaleyküm. Neyin var yemelik? Lan bu kafe olduğundan emin misiniz? Tuvaletim de var. Bir yere bırakamıyorum da bir şey. Şuradan satın almıyoruz değil mi? Yok. Allah Allah. Koşuyorum bir de salak gibi. Hızlı hızlı. Şu ekonomi işi çok kötü.
Lan. Hı. Aa. Aa, hareket edemiyorum. Çok açım, yemek zorundayım. Ondan mı hareket edemiyor? Ya A T M var da yemek nerede? Üstümde hiçbir şey yok. Teki... Ee, dealer kim? Dealer bir yere satmam lazım bunları tabi. Kardeş al, satarız belki. Burası benzin, yemek almalık bir yer göremiyorum ben. Uyu ve oyunu kaydetten başka seçeneğim yok galiba şu an. Şu amcayı da bir deneyeyim. Amca selamun aleyküm. Aa. Peki. Seninle daha karşılaşırız ama unutma bunu. Uyu ve oyunu kaydet. Uyu. Ölmedik. İlk gün o, o... Tamam. Her şeyi hallettik. Instructive. Ve tabii ki de bu bölüm burada sonlandırıyoruz. Sayın YouTube izleyicisi. Umarım beğendin, keyif aldın, her şey mükemmel. Bir bölüm daha gelecek ama bugün değil. Her gün atmaya çalışacağım. Her gün tüketeceğiz bu oyunu, merak etmeyin. O yüzden hızlı hızlı beğeniler gelsin. Bugün seksen altı bin dört yüz kırk dört bin beş yüz kırk altı izlenirse aynı video dakikasında hemen YouTube kanalımızda. Bay bay.